Tam yirmi yıldır AK Parti tarafından yönetilen Erzurum Aziziye Belediyesi yirmi yıl sonra el değişti ve yeniden Refah Partisi'nin adayı Emrullah Akpunar Aziziye Belediye Başkanlığı'nı kazandı. Pazartesi günü de mazbatasını alıp görevine başladı. Belediye borç kıskacı altında ve iddialara göre Erzurum Aziziye Belediyesi'nin tam üç yüz milyona yakın, yani eski parayla üç yüz trilyona yakın borcu varmış piyasaya. Biz Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan'a defalarca sormuştuk belediyenin ne kadar borcu var, kimlere borcu var, bunları lütfen kamuoyuyla paylaşın diye, ama Muhammed Cevdet Orhan'dan görev süresi içerisinde bir cevap alamadık. Görevine daha yeni başlayan Emrullah Akpunar tıpkı el değişen diğer belediyeler gibi borçları kalem kalem listeleyip belediye binasının önüne asacak mı, yoksa sessiz sedasız belediyeyi mi yönetecek, bunu bilmiyoruz. İlerleyen günlerde bunu zaten göreceğiz. Ama belediyenin borcu arşa dayanmış durumda. Seçimin hemen ertesi günü Erzurumlu iş adamı İdris Akdemir belediyeye icra gönderip hesaplarını alacağına karşılık bloke koydurdu ama bu şehirde bir tartışma da yarattı. Çünkü kendisi şöyle savunma yapıyor. Ben paramı almak istiyorum. Ben paramı istemekle kötü mü ediyorum? Ben belediyeye iş yaptım. Yaptığım işin karşılığını da almak istiyorum. Bugüne kadar belediye bana ödeme yapmadı ve ben de hesaplara bloke koydum. Belediyeye icra götürdüm. Alacağımı istiyorum. Bu benim en doğal hakkım. Bir tarafta da siyasi kimliği tartışılıyor. Çünkü İdris Akdemir aynı zamanda AK Parti Erzurum İl Yönetim Kurulu üyesi. Hatta babası da AK Parti'de meclis üyesi oldu Palandöken Belediyesi'nde sevgili izleyenler. Bir tarafta siyasi kimliği, bir tarafta iş adamlığı kimliği bu tartışmaları ortaya çıkardı ama sadece belediyenin hesaplarına bloka koyduran İdris Akdemir değil, aynı zamanda yine belediyenin kilit taşlarını yapan Muhammed Emin Barulay ve kendisi de seçimden önce belediyeye ihtar çekti. Paramı ödeyin dedi. Onun da on sekiz milyonluk bir alacağı varmış. Bugün yarın da zaten icra gönderecek iddiası var belediyeye ve böylelikle belediyeden alacağı olanlar sıraya girmiş oluyorlar. Bütün bunlara karşılık Aziziye Belediye Başkanlığı görevine daha yeni başlayan Emrullah Akpınar'ın tavrı gerçekten merak konusu. Bunu ben de merak ediyorum. Bütün Erzurum'da merak ediyor ama Sayın Başkan'dan biz şunu istiyoruz. Artık defter kitap elinde, görevine yeni başladı. Belediye Başkanı oldu. Bugüne kadar hiç şeffaf olmayan Erzurum Aziziye Belediyesi ile ilgili bir takım bilgileri kamuoyuyla paylaşmasını ben diliyorum, arzu ediyorum. Bunlardan biri dediğim gibi belediyenin kime ne kadar borcu var kalem kalem yazılıp kamuoyuyla paylaşılabilir. Ve bugüne kadar yine belediyeden kimler ihale almış, hangi ihaleler almış, belediyeden kimin, hangi müteahhitin ne kadar alacağı var, bunlar yine kamuoyuyla Paylaşılabilir. Yani daha şeffaf bir belediyeyi yönetmeli Emrullah Akpunar. İlerleyen günlerde zaten bunları yaşayıp göreceğiz sevgili izleyenler.